Peki şu anki piyasa sence ev almak ve satmak için uygun mu?
Şunu söyleyebilirim müşterilerim için. Ee, ev satmak için doğru zaman diyemem. Sebebi şu, eğer sattığınız gayrimenkulünüzün yerine gene bir ev ya da bir arsa yatırımı yapmayacaksanız doğru zaman olmayabilir. Ama ev almak için evet şu an doğru zaman diyebilirim. Çünkü e, piyasanın daha da yükseleceğini düşünüyorum. Artık en diplerde olduğunu düşünüyorum. Bu inşaat maliyetlerinin yükselmesiyle beraber e, ne olursa olsun sıfır fiyatları da artacak ve bu ikinci ele de yansıyacak. İkinci el fiyatlarının artacağını düşünüyorum. Ama tabii ki bu konuda e, çok keskin şekilde konuşma şansımız yok. Ben şu an piyasa yükselecek derim. beş yüz bin liralık ev yarın dört yüz bin liraya düşer. E, bu piyasanın e, gereksinimi zaten her şey olabilir. Serbest bir piyasa sonuçta. Ama şu anki gördüğümüz alım satım sürati arttığına göre insanların demek ki bir bildiği var. Gayrimenkullerini bozdurup yeni gayrimenkuller alıyorlar. Yani ev değiştirmek isteyenler için daha iyi bir eve ya da daha mütevazi bir eve geçmek isteyenler için doğru zaman diyebilirim.